Çok ilginç bir tercih geldi Doublelift'ten.
Orada taş <laughs> kağıt makas. Yavaş yavaş da oyunumuza geçiyoruz. Bakalım, ilk oyunu Doublelift kazanmayı başarmıştı yüz milyon ulaşarak. O bu arada Doran kalkanına başlamayı tercih etti. Bu arada Froggen. Ona karşılık ise Pesimetle ve Doran kılıcıyla Doublelift karşılaşacak.
Bakalım e, baltasını tutturması tabii en kritik nokta. Ama yani bu kadar kırılgan bir şampiyona Doublelift'in işi hiç kolay değil. Ama yani doğru pozisyon alırsa, yani agresif olma, olmaya çalışmaz.
Yani tabii
Doğru pozisyon alırsa tamam, sorun yok.
ya şu var. Siz minyon kesmeye gittiğinizde o mesafeye girmek zorunda kalacaksınız. O mesafeye her girdiğinizde Doublelift sizi muhtemelen dürtecek veyahut da hem pasifiyle üzerinize yük biriktirecek hem de Ace'le patlatacak. Hani bunlar en büyük etmen olacak. Hani buna karşı nasıl ayakta duracak Froggen? Benim en çok merak ettiğim kısım burası açıkçası bu karşılaşmada.
Ya Doublelift gereksiz risk almadığı sürece, uygun mesafede kaldığı sürece bu eşleşmeyi kaybetmesi çok zor. Ya şimdi minyon dalgasında daha hiçbir şey yapamadı Froggen.
Evet, ilk baltayı tutturdu bakalım. Devamı gelecek mi? Evet, minyon hala minyonlara <laughs> atmayı tercih etti.
Burada bir hata yaptı bence. Oo, kar topu.
Do it.
Birinci seviyede dalsın değil mi?
<laughs> Yani başka yapacağı bir şey yok çünkü şu an iş yine biraz önceki oyunun kopyası gibi görünüyor.
Doublelift bu arada iki oldu. Minyon dalgasına yaklaşamadığı için deneyim alamıyor Froggen.
Ve baltanın mana cost'u biraz önceki ruh ateşiyle neredeyse eşdeğer.
E, nitekim kalan manaya bakarsak ne kadar zor duruma düştüğünü Froggen'ı görebiliriz.
Evet, yine bu çerçevede dürtecekler ama o Doublelift o zehir salvosunu kaçırdı burada. Çok erken bir altıncı yüke ulaşabilirdi. Hala altı yük var üzerinde bu arada ama o salvo henüz bekleme süresi çıktığı gibi patlatacaktır muhtemelen. Mesafeye girebilirse eğer. Ve yine erken seviyede bu Doublelift üstüne göndermeyi başardı.
Evet.
Bir de durdurdu.
Geri, geri gitmesini de engelledi. Zaman da kaybettirdi.
Ama Froggen üste dönmesini iptal etti. Bu minyon dalgasını almak istiyor.
Bayağı zorlanacak yalnız.
Evet.
Üstüne gitmeyi geciktirdiği her zaman daha fazla minyon birikiyor. Ve daha fazla minyonu kuleye öldürme şansı olacak Doublelift'in.
Ve bu baltaları attığı için de o kule minyonlara tek atma potansiyeline sahip ki nitekim de evet öyle de oluyor.
Froggen için işler hiç iyi görünmüyor.
Yine geri dönmesini engelledi.
O bu arada yani hasar sanki gitti gibi gördüm ben.
Aa, engelleyemedi. Gerçi geri dönüşün son bir saniyesinde hasar versen...
Son sıfır nokta beş saniyesinde evet durdurulmuyor.
Evet.
Ama sanki biraz erken gibi geldi bana açıkçası.
Ve bu sefer Doran kalkanın yanına bir de Doran kılıcı ekleyip koridora gelmiş Froggen. on bir milyon geride yalnız. Geçen maçın biz tekrarını mı izliyoruz?
Yani açıkçası aynısını izliyoruz diyebiliriz.
Dejavu.
Çünkü aynı senaryo olmuştu. Yine dürtülen taraf Froggen'dı. İlk üste dönen yine Froggen'dı. Yani yine buna yakın bir minyon farkı vardı. Biraz önceki oyun on sekizdi. Bu oyun on üçtü yanılmıyorsam.
Şimdi bir Doran kılıcı daha ve bir tane de uzun kılıçlı geliyor. Froggen.
Ama tabii şimdi seviye alındıkça biraz güç dengeleri değişecek.
Pardon. Tabii.
Biraz da İbre Froggen'ın tarafına dönecek. Tabii burada o ofansifi, o agresifi baltayı tutturmayla kesinlikle doğru orantılı yönde işleyecek. Ki bence baltayı tutturmuşken bir denemesi lazım diye düşünüyorum açıkçası.
İşte yükleri biriktiriyor biriktirmesine de.
Orada iyi bir şekilde kaçmayı başardı bu arada. Tabii. Minyonları da çok da güzel bir yere tuttu bu arada. Hiçbir şekilde kuleye yem olmadılar ve şu andaki hasarı da kule altında almaya yetiyor bu arada Doublelift'in.
Şimdi
O bu arada baltadan kaçmayı başardı o da Doublelift.
Baltan kalmayı kaçmayı başardığı gibi Froggen belli bir oranda dengeyi sağlamış durumda şeyde, minyonda.
Ama Twitch'in tutuştur olduğundan bahsetmek lazım.
Az
O zehirle beraber eğer kombolanırsa bir anda hiç Doublelift'in normal saldırısına gerek kalmadan bile skor aldığını görebiliriz. Ve Froggen tekrardan üstüne döndü.
Manası kalmadı çünkü.
Evet, Doublelift'te bu arayı avantaj bilerek de rakibinin sağlığını da almayı başardı.
Koridora şimdi Doran kılıcı ve Doran kalkanının üstüne iki uzun kılıç da birden geliyor.
Ama tabii daha deminki senaryo Froggen adına olabilecek en iyi senaryoydu bu arada. O baltayı tutturduktan sonra gerçek hasar da var Olaf'ın E'sinden gelen.
Ama minyon dalgası kontrolü konusunda şu anda Doublelift çok ama çok daha iyi durumda.
Evet.
Aradaki minyon farkı on beş oldu. Bu minyon dalgası gittiği zaman net farkı göreceğiz ama on civarında bir fark olduğunu tahmin ediyorum ben.
Tabii kule altında ne kadar alabilecek bakalım. Evet, bunu kaçırdı.
Oo! Oo! <laughs> İnanılmaz. Kar topunu tutturdu. Kar topunun peşinden gitti ama o sırada tam geri dönüş tamamlıyordu. Son yarım saniyede olduğu için geri dönüş tamamlandı ve onu üstüne kadar takip etmiş oldu ve üstte öldü Froggen.
Acaba hakemler tarafından herhangi bir şey tabi tutulacak mı?
Bilmiyorum, belki de tekrarlanabilir karşılaşma. Kar topu tutuyor.
Direkt <laughs> üstü ışınlanıyor bu arada.
Öldürmek için hiç fena bir yöntem değil bu ya. Üste ışınlamak.
Bu arada orada Doublelift'te bir tane normal saldırı vuruyor bu arada. Yoksa normalde hani kuleye ölüyordu.
<laughs>